Kocaeli'nin Dilovası ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde iki katlı bir parfüm dolum tesisinde sabah saatlerinde yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye, sağlık ve polis ekipleri alevleri kontrol altına aldı. Yangında 6 kişi yaşamını yitirirken biri ağır 4 kişi yaralandı. Yaralılar çevredeki hastanelerde tedavi altına alındı. Yangın bölgesi havadan drone görüntülendi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç olayla ilgili bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili, iki savcı ve bilirkişi heyetinin görevlendirildiğini açıkladı.
Olayla ilgili bilirkişi heyeti görevlendirildi. Olayda 6 kişinin hayatını kaybettiğini öğrendik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bir daha böyle acılar yaşamamamızı da temenni ediyorum. Gerekli adli soruşturma tüm yönleriyle titizlikle devam edecektir. Bu konuda sorumluluğu bulunanlarla ilgili zaten gerekli kararlar elbette ki verilecektir.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da Dilovası'ndaki parfüm deposunda çıkan yangına ilişkin açıklamalarda bulundu.
6 kardeşimiz, emekçi kardeşimizin vefatı nedeniyle büyük bir üzüntü içerisinde olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Gelen tüm bu iddiaları biz kaydediyoruz. Müfettişlerimiz, baş müfettişlerimiz büyük bir titizlikle olayın üzerine gidiyorlar. Biraz önce söyledim, kimin ihmali kusuru varsa adalet önünde hesap vermesi için gerekli süreci başlattık. Olayın nedeni ve sorumluları hakkında da gerekli incelemelerin yapılması için de baş müfettişimize görev verdim, talimat verdim.